Kurtulamadı. Ankara'ya götürdük. Doktorlar tedavisini bulamadı. 11 günde Hak'a teslim oldu. Ben de böyle kendi kendime mecnun oldum. Hatice'm gidince ben de mecnun oldum. Nikahımız ruhlar aleminde kıymışlar. Orada Hatice'mi bana vermişler. 51 yıl bize sınır koymuşlar. Günü gelince gitti Hatice. Mevsimimiz bahar değil güzüdür. Hatice'm de bir esmercik kızıdır. İnek kargaşandı, boy nergizidi. Beni öksüz koydu gitti Hatice. Demek ki sevik de ağlıyor. Ama birinci Hatice, Peygamber Efendimizin Hatice'si, ikinci Hatice bu Hatice. Dünyaya gelen. O kadar iyi. 18.598 gün yaşadım. Bir tek gün malif olmadı bana. Bu dünyaya 7 yavru getirdin. Sabıydı birin azıcık yatırdın. Altısını yığ ettin getirdin. Hepimizi onsuz koydun Hatice'm. Yeniden dalıma bülbüller konsa, açılsa kapımda ocağım yansa, demlense çaylarım önüme gelse, vallahi unutamam ben Hatice. Hatice dünyadan göçeli 1918 gün oldu bu. Nasıl da saymam. Nasıl da saymam. Sayılmayacak bir Hatice değil ki. Yaktım sobamı da yanına oturdum. Aklıma da tarihleri getirdim. Baktım ki ne üzgün üzgün ağlıyorum. Düşündüm ki Hatice'mi yitirdim. Bu evde yalnızım, yalnız oturuyorum, yalnız kalkıyorum. Bazı gezmeye gidiyorum köylere, dışarılara. Bazı geliyorum. Kapı anahtarın aldım elime. O an acın girdi benim beynime. 63 aydır gelmiyorsun sen yanıma. Bu kadar mı küstürdüydüm Hatice'm? Uyursam, bazı hayalliyorum, uyursam unutuyorum. Başka unutamıyorum. Girdim içeride odalar işsiz. Geçmiyor günlerim Hatice'm sensiz. Ne sebeple koydun sen beni öksüz, rüyamda bile gelmiyor. Hatice'den sonra Hatice'ye göre bir şey bulamadım ki evleneyim. Hatice'ye benzerini bulamadım ki. Hele de niye? Niye değil? Yalnızlık sade Allah'a mahsustur. Allah yalnız.
Kullar yalnız yaşayamaz. Kimle konuşucu, kimle sohbet edici, kimle oturup kalkıcı. Efendim kime kalk senden bir efendim ne çay pişire içek diyecek. Yaşlılığım iyi geçiyor ama bana göre de birini siz bulun. Yalnız yaşamak kolay değil. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Burada dur bakalım. Burada dur bakalım. Hatice'me benzer olmazsa deneyemem bile.
E nereden bulacağız aynısını?
Bulamazsak boynumuzu büker ağlarız. Yalnız yaşamak zor. Kuşlar bile bir araya geliyor. İkisi bir yuvada kalıyor. Mevlam onlara eşit yavru veriyor. Onlar bile sohbet seviyor dünyada. Sohbetsiz kimse yaşayamaz.